Bu olmadı, bir daha dön gel. <clears throat> Abi bir metreye kadar iniyor, yarım metreye iniyor. Bazen tuğlanın dibine kadar geliyor. Bak şimdi geldiği gibi bak. Tuğlanın dibine kadar geliyor. Bu damızlık abi, bunu ilk defa ben uçuruyorum yani. Ben yavaş yavaş açmaya başladım. Yani bize gönderen abi de hiç uçurmadı. Damızlıydı. Yani kuş ilk defa bende uçuyor.
Ya bu kendi çok yoruyor ya. Tam konma şeyine geldiği zaman her 2 dakikada bir geliyor. Her 2 dakikada bir geliyor. Daha bir yönünü hiç daha belirlememiş. Yani tam nereden geleceğini bile bilmiyor. Üç yerden geliyor abi işte. Bir buradan geliyor. Bir şuradan geliyor. Bir de şu tam şu baştan geliyor. Bak şimdi geldiği gibi. Bazen tek taklayla gidiyor. Bazen iki gidiyor. Üç gidiyor. Yani yavaş yavaş açılmaya başladı. Bak abi görüyor musun? Bir metreye kadar iniyor neredeyse. Bu olmadı. De bu bana gelene kadar full yerdeydi bu. Geldi abi. Bak gene geldi. Uçuralı kaç dakika olmuş? 45 yok 50 geçe uçurdum. 22 dakika olmuş. 22 dakikada en az bir 10 sefer geliyor abi. 10-15 sefer geliyor. Bak gene geldi bak.
Buradan başka hiçbir yere de çekmiyor. Sadece buraya gelip çekiyor. Tek sıkıntı abi şuradan geliyor. Şu ağaçların orada yerine sıkıp geliyor. Tam ağaçları görüyor. Yeri yönünü bozuyor. Geldi abi. Bu taraftan gelince rahat geliyor. Ta nereye gitti o? Orada. Bak abi bu taraftan geldiği zaman ta kiremitin olduğun dibine kadar geliyor, ondan sonra çekiyor. Bu taraftan gelince o ağaç dalları bozuyor onu bak. Bak geldi abi bak. Bu sefer şey yapmadı. Bir o bir de şuradaki direk ya, bu tam yönünü de belirlememiş. Ben de anlamadım ki. İşte vakit olmayınca kuşu tam da açamıyoruz. Bak. Dur. Yeneni bir aydır uçuruyorum. Bir ayda nereden baksan bu 5. 6. uçuruşu. İşten vakit bulamıyoruz ki. <laughs> Bak geliyor abi bak. Yok bu sefer çekecek mi? Yok. Bir daha dönüp gelecek.
Kim gelecek mi? Ya çok geliyor abi, çok geliyor. Yani iki tur veyahut da bir tur atıp geliyor bak, dibine kadar geliyor bak. Bak şimdi dönüp bir daha gelecek. Çok yoruyor yani, iki turda bir geliyor, iki turda bir geliyor. Heh. Atmaca abi de geldi. Nerede? Burada. Atmaca abi de tehlikeli geliyor valla. Lan oğlum. Gel oğlum gel, atmaca geldi bak gene gel. Gel bu sefer sabah sabah o açtır bak. Sabah sabah pezevenk acıkmıştır. Şu direğin oradan sıkmaya başlıyor. Tam direğe yaklaşınca korkuyor, bozuyor direkt sıkmasını.
İlk uçurduğum zamanlar iki tur atıp gelip konuyordu. İki tur atıp gelip konuyordu. Ya Bağdatlar var ya böyle büyük. Aynı Bağdatlar gibi olmuştu. Ele avuca sığmıyordu. Şimdi kızdı bir iki sefer. İki hatta üç sefer üst üste tüye girdi. Biraz daha vakit bulup uçurmaya başladı kuşu. Kendine geldi. Bugün bayağı bir uçtu. Hatta kaç dakika olmuş? Bugün 40 dakika oldu. Bugün daha fazla uçtu. Uçurduğum zaman 10 dakika veyahut da 5 dakika, 15 dakika uçup konuyordu. Şimdi maşallah var. Rabbim daha iyi etsin. Bak buradan iyi sıkıp geliyor bak.